MyCryptoRadio Haber.
7 milyar dolarlık varlıkları yöneten Skybridge Capital şirketinin kurucusu ve yönetici ortağı Anthony Scaramucci, kripto para borsası Binance'a bir şey olması durumunda piyasanın darbe alacağını fakat bunun kısa vadeli olacağını iddia etti. Hedge fonunun kurucusu, Bitcoin'i 4 yıllık bir aralıkta tuttuğunuz her zaman, yani günü seçip 4 yıl boyunca tuttuğunuzda diğer tüm varlık sınıflarından daha iyi performans gösteriyor şeklinde konuştu. Binance'ın çok önemli bir merkezi borsa olduğunu belirten Scaramucci, Ziho'ya başarılar diliyorum, onu şahsen tanıyorum ve severim. Umarım bu sorunlar her neyse onları çözer. Binance'ın başına bir şey gelmesini kesinlikle istemiyorum. Ancak insanların kripto para piyasaları olarak bilinen ekosistemin Bitcoin, Ethereum ve diğerlerinin çok dirençli olduğunu anlamaları gerektiğini düşünüyorum. Bu alana yönelik çok fazla bastırılmış talep var dedi. Bir döneme damgasını vuran ve daha sonra iflas ederek 850 binden fazla Bitcoin'in kayıplara karışmasına sebep olan kripto para borsası Mt. Gox'ta geri ödemeler resmen başlıyor. Alacakların ödemelerini takip edeceği ekran açılırken bugün Mt. Gox kayyumu tarafından da bir not paylaşıldı. Notta heyetin ödemeleri dağıtacağı kripto para borsaları da dahil olmak üzere finansal kurumlarla gerekli hazırlıkları yürüttüğü söylendi. Bu hazırlıklar sebebiyle ayrıca geri ödemelerin başlamasının biraz zaman alması bekleniyor dendi. Mt. Gox alacaklarının geri ödeme taleplerini bildirme süresi 6 Nisan itibariyle doldu. Talepte bulunanlar için de ödeme periyoduna geçilecek. Ödemeler Bitcoin, Bitcoin Cash ve itibari para birimi şeklinde karışık olarak yapılacak. Her alacaklı taleplerinin ilk 200 bin yenlik kısmını yen cinsinden alacak. Alacakları bu miktardan fazla olanlar kalan kısmın %71'ini kripto para, %29'unu ise nakit karışımı şeklinde alacak. OKEx 7 Nisan tarihinde 700 katılımcının verileriyle yayınladığı ankette 12 Nisan tarihinde Ethereum ana ağında aktif edilecek Şangay güncellemesinin sonuçlarına dair piyasa katılımcılarının beklentilerini raporladı. Katılımcıların %63'ünün güncelleme ile beraber Ethereum'un 2023 sonunda 5000 dolar seviyesine ulaşmasını beklediği ortaya kondu. Katılımcıların %34'ü Ethereum'un 2000 doların altında kalacağını, %33'ü Haziran 2023 tarihine kadar fiyatın 3100 doların üzerine çıkacağını tahmin etti. Ağ üzerinde stake edilmiş Ethereum'ların serbest kalmasını sağlayacak güncellemenin daha fazla Ethereum stake edilmesini sağlayacağı kullanıcılar arasında yoğun olarak beklenilen sonuçlardan biri oldu. Katılımcıların %83'ü güncellemenin önümüzdeki 3 ay içerisinde daha fazla Ethereum'un stake edileceğini öne sürdü. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 19 lira 24 kuruştan alıcı bulurken euro ise 21 lira 1 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1242 lira, çeyrek altın 2045 lira, yarım altın 4096 lira, tam altınsa 8156 lira. Gümüşün gramı 15 lira 52 kuruş, Brent petrol 85 dolar 12 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.